Bugün sizlerle manyak bir videoyla daha karşınızdayız. Fuara geldik. Emin kardeşimle. Devam et. Ben girişi yaptım. Aston Martin distribütörü bunlar.
McLaren'a çok benziyor bu.
Dönüyorum ucumdan yüzümde.
Oğlum benimkinin önünde ne güzel fren, el freni var.
Bir sokaktan dön gel.
Ben böyle gideyim ya.
Sen
Ih, o neydi la? Oğlum ciddi misin?
alev malev de atıyor ha.
Ne?
Alev filan atıyor.
Oğlum ses gerçek mi?
Evet.
Hadi be.
Videoda mıyız şu an?
Oğlum bir şey söyleyeyim mi? Sakso harbiden çok sert vuruyor lan.
İçi kötü, ben içini beğenmiyorum. yüz altınınki daha güzel.
İçini bilmiyorum. Bekle şu kapşonumu şöyle
Hadi lan, hadi lan.
Sana diyor sana.
Öleceksin.
Elbet bir gün.
Dikkat et, Allah korusun. Buradan nasıl çıkıyor arabalar?
Bırak ölsün, boş ver.
Bir hurdaya gidersin vallahi değmez.
Belki ölmek istiyorum. Geç kankam, geç geç. Ya dayı ne yapıyorsun ya? Ya Allah'ım ya Rabbim ya.
Öldürecek amına koyayım bizi.